Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Zula'da herkes tek maçta tabancayla oynayacağız. Tabancamızda Deagle. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi Deagle'ım ve ben mücadeleye hazırız. Totalde sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Let's go. Bakıyorum, bakıyorum. Öldü. Ama ilk kill bu değil. Heriflerin pingi yüz ya arkadaşlar. Yani ayıplı söylemesi ışınlanıyorlar.
İki kişi.
Bu ikinci killdi.
Üç kişi.
Bu üçtü. Bu dörttü.
Seri katil. Tam kafadan.
Şöyle. Nerede lan bu herif? Abi çok kötü oynadık orada. beş killimiz var şu anda birinciyiz ama bu çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü tabanca mücadelesinin elinde ne olacağı belli olmuyor. Birden böyle her şey alt üst olup tökezlemeye başlayabiliyorsunuz. Güzel, aldık bunu. Hasar yememek çok önemli.
İki kişi.
Aldık bu arada. Yani daha ayıp söylemi çaldık orada da. Öldürün şu yeşilliği abi. Yeşilliğe kill vermeyin ya.
Tam kafadan.
Aldık. Şu.
İki kişi.
Şu solda. Onu alsaydım var ya çok güzeldi de. Adam onuncu killini almış. Öldürün var şunu. Bomba güzel yere gitti ama kimse yok. Yok artık be. on iki oldu herif bu arada.
Ama ben hayır kurumu değilim. Abi resmen hayır kurumu gibi davranıyorum. Herkese asist. Şuraya ağzına. Öl artık öl. Herif ölümsüzlüğünü ilan etti. Yani.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Ya. Ölmezdim ona da. Kaçabilirdim de kaçmamak yerine kaçmak yerine rahlamayı tercih ettim. Bu da benim sonum oldu. Orada biri var. Şuradan şuradan şuradan. Oradan geleceğimi tahmin etmiş herif büyük ihtimalle. Abi üçe düştük. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap.
İki kişi.
Aa geliyor.
Üç kişi tam kafadan. Kasap.
Bakayım. Arkadan vurmazlarsa iyi gideceğiz. Canımız dört bu arada. Üfleseler ölürdük. Aa adam da bir, bir mermilik canı varmış. Silah da pek iyi değildi, alabilirdik. Colt'la oynuyordu. Bak şurada.
Lider katili.
Yeşilliği aldık.
İki kişi.
Şu ablayı bizim almamız lazım.
Üç kişi.
Şuradan gelene şunu bir tutturalım. Bir iki saniye önce atmam lazımdı.
İki kişi kelle avcısı.
Çok iyi. Ama mermi yok. Şu gelene tek atmam lazım. Oy! Şu gelene tek atmam lazım deyip. Aa, bana Deagle ses çıkaracak diyor. Bu ne lan?
Seri katil.
Abi Deagle ses çıkarmadan olmuyormuş. Gözünü seveyim beni öldürün ya.
Seri katil.
Bıçakla alacağım mı diye baktım da alamadım. Birinci sınıfım diyor.
İki kişi tam kafadan.
Çok iyi aldık bu arada. Şu. Tam zamanında. Çık artık. Ee, iki canı kalmış. İki. Yani yine hayır kurumluğu yaptık. Yine yeni yeniden. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Bu arada Deagle'ın mermisinin bu kadar az olması çok kötü.
İki kişi, üç kişi.
Çok iyi bu arada. Şuradan biri geliyor bu arada. Demiştim. Why I fight you? Niye ölmedin mesela? Merak ettim.
İki kişi.
Hayır.
Üç kişi.
Allah kahretsin. Mermi yoktu ki. Ya aslında çok iyi oynadık da. Neden şu an böyle bir e, sayısallık var onu anlamadım. Ya herif demek benden bir tık daha iyi oynamış. Bomba güzeldi bu arada. Yani o lideri de mesela ben kaç defa kestim yani. Herif kırk şu an.
Arkadan arka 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 arkayı kontrol etseydim keşke, ikisini de alırdım. Tek birer mermi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaçacak yerim de kalmadı oğlum, kırk kilimiz var hadi. Oğlum gelin hadi ya. Ama bana ölüm, bana ölüm. Barbaros, Barbaros. Sonuncusun Barbaros. Sonunculuğunu bil. Oyuna yeni girmişsin. Herif kırk kırk altı ya. Bu herifi nasıl öldüm ya? Canı da yok ha.
Maçı kazandın.
İkinci olduk arkadaşlar. Güzel bir mücadele oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Zula videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizlere şu anda güzel bir çekiliş hazırlıyorum. Bu çekilişin şartlarını da yakında açıklayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.